Selamlar. Postmodern anlayışın ne olduğu, postmodern kültürün üçüncü dünya ülkelerinin değerlerini, ahlaki yapılarını, kadim öğretilerini nasıl öldürmeye çalıştığını ve postmodern anlayışın çelişkiyi nasıl yücelttiğini, nasıl kutsadığını, metafizik öğretileri, e, dinleri, ideolojileri nasıl öldürmeye çalıştığı, bütün bunlara karşın gösterişçi tüketimi, kapitalizmi nasıl desteklediği, hedonist, narsist, e, yeryüzünü imar etmeyen bir karakteri nasıl oluşturmaya çalıştığına değinmiştik. Postmodern zamanları yaşayan günümüz beşeriyeti, insanlarla hayvanların konumlarını ters yüz edecek bir hale gelmiştir. Günümüz hayvanseverliği de bu anlayış üzerine bina olmuştur. Postmodern anlayışın bir parçasıdır günümüz hayvanseverliği de. Evvela mesela Türkiye'deki hayvanseverlik, daha doğrusu Türkiye'deki köpekseverlik, Türkiye'de köpeklerin bu kadar kutsanmasının arka planında mama endüstrisinin olduğunu söyleyelim öncelikle. Bu endüstri bin dokuz yüz seksenli yıllarla birlikte gelişmeye başladı. Bugün devasa bir e, alana hükmetmekte ve hayvanseverliğin arkasında örtülü olarak bulunan en büyük e, güçlerden bir, hatta en büyük güç bu endüstri olmaktadır. Şimdi olayın felsefi kısmına gelecek olursak ya da ahlaki boyutuna gelecek olursak, postmodern anlayış hayvanlara yaklaşımı farklı bir zemine taşımıştır. Yani hayvanlar bir birey olarak değerlendirilebilirler mi? Aynen insanlar gibi topluluğun bir üyesi olarak değerlendirilebilirler mi? E, hayvanlara ahlaki anlam yüklenebilir mi? Hayvanların ahlaki durumu nedir? Bu gibi konuları tartışmaya açmıştır. yüz yıl önce hayvanlara iyi muamele edilmesi, onlara aşırı yük yüklenmemesi, onlara işkence yapılmaması insanların hayvanlara karşı görevleri olarak ya da hayvan hakları olarak tanımlanabilirdi. Ancak bugün olay çok farklı bir zemine gelmiş durumda. Örneğin günümüz anlayışı insanın kendini hayvanlardan üstün görüşünü türcülük olarak değerlendirmeye çalışıyor. Aynen ırkçılık gibi görüyor. Yani örneğin beyazların kendilerini siyahlardan üstün görmesi nasıl bir ırkçılıksa insanların da kendilerini diğer hayvanlardan üstün görmesini türcülük olarak görüyorlar. Yani insan türünü diğer türlerden üstün tutmamızı sağlayacak, insan türünü diğer hayvanlardan daha üstte koymamıza e, sebebiyet verebilecek herhangi bir nedenin olmadığını ileri sürüyorlar. İnsanların hayvanlara karşı, örneğin köpeklere karşı, sokak köpeklerine karşı e, kendi türlerini desteklediklerini, Ve e, köpek türüne karşı kendi türlerinin çıkarlarını maksimize etmeye çalıştıklarını, bu davranış şeklinin de köpek türünün e, zararına olduğunu, dolayısıyla bu yolla köpeklere büyük bir haksızlık yaptığını iddia ediyorlar. Ve yine insanların da hayvanlardan çok yüksek bir kapasitesi yoktur. Yani insanlardan söz ettiğimizde işte duygudan, aile ilişkilerinden, akrabalıktan falan söz ediyoruz. Hayvanlardan da söz ederken aynı kavramları kullanabiliriz. Hayvanlar da bir grubun üyesidirler. Hayvanlar da akrabalık ilişkilerini bilirler. İşte maymunlardan, fillerden, köpeklerden falan örnekler verilir. Hayvanlar da üzülebilirler, sevinebilirler. Onların da duygu durumları vardır. Hayvanlar da yavrularını kaybettiklerinde büyük bir kedere boğulurlar. Ya da işte sevildiklerinde e, gülümserler, bundan hoşlanırlar e, falan filan. Onların da sevdikleri, sevmedikleri şeyler vardır. Onların da hiyerarşik yapıları vardır falan. Ve böyle bir yaklaşım üzerinden insanların hayvanlardan daha büyük bir kapasiteye sahip olmadıklarını iddia ederler. Ve özellikle türcülük, ırkçılık yaklaşımında siyahileri kullanırlar. Dünyanın beyazların siyahlardan daha üstün olmadığını gördüğünü, yani ten renginin siyahları köleleştirmek için bir sebep olamayacağının dünya tarafından anlaşıldığını, bir gün dört ayaklı olmanın, kuyruklu olmanın ya da kıllı olmanın ya da kafa yapısının farklı olmasının da insanlar tarafından köleleştirilme sebebi olamayacağının anlaşılacağını iddia ediyorlar. Batılılar önceleri siyahileri maymunlarla insanlar arasındaki bir kategori olarak görmüşler ve ten renginin e, siyahilerin köleleştirilmesi için yeterli bir sebep olduğuna kanaat getirmişler. Fakat geçen zaman ten renginin siyahileri köleleştirmek için e, geçerli bir sebep olmadığını ortaya koymuş. Dolayısıyla bundan sonra da işte dört ayaklı olmanın, kuyruklu olmanın, işte farklı bir beden yapısına sahip olmanın da insanlar tarafından köleleştirilmenin, burada köleleştirilme e, aracı olarak, insan çıkarı için araç olarak kullanılmayı ifade ediyor. E, köleleştirilme sebebi olmayacağının anlaşılacağını iddia ediyorlar. İnsanlık bir gün, aa, köpekler dört ayak üzerinde yürüyorlar. Dolayısıyla biz köpekleri kendi çıkarımıza kullanamayız. Onları alıp sürümüzü korumaları için e, kullanamayız diyecekler ve onlara aynen siyahilere bugün verdikleri haklar gibi bazı haklar verecekler gibi bir sonuca çıkıyor tartışmanın ucu.
Bu oldukça ilkesiz bir tartışma. Hele ki siyahiler, ırkçılık ve buradan türcülüğe gitmek tamamen ahmakça bir şey. Bir defa hayvanların arzuları, istekleri, üzüntüleri olabilir. Ama hayvanların mantıkları, inançları, düşünceleri yok. Hayvanlar bir kapıyı nasıl açabileceklerini öğrenebilirler. Bir maymun bir anahtarla kapıyı açmayı öğrenebilir belki. Hayvanlar olguları ve kavramları bilmezler. Bir hayvan ahlakın ne olduğunu bilmez, aklın ne olduğunu bilmez, sevginin ne olduğunu bilmez. Hayvanların iradeleri arzularıdır, algıları inançlarıdır. Neyi istiyorlarsa onu direkt gerçekleştirmeye yöneliyorlar. Onları engelleyecek herhangi bir akli, ahlaki ilke söz konusu değildir. Hayvanlar sonuçta düşünerek hareket etmiyorlar. Yani bir köpek küçük bir çocuğa saldırdığında ya bu küçücük bir çocuk, savunmasız bir çocuk, ben ona nasıl saldırırım gibi bir değerlendirmenin içine girmiyor. Ya bütün bunlar aslında bunların tartışılması bile çok ahmakça. Ancak postmodern anlayış olayı böyle bir noktaya getirmiş. Küçük bir grup hayvanlara ahlaki anlam yüklemiş. Onlara insanlardan daha fazla bir değer biçmiş. Birçok kalabalık da aslında ne söylediğinin de farkında olmadan bunların peşine takılmıştır. Kimi yerlerde karşılaşıyoruz. Şahıs direkt olaya şöyle giriyor. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alamaz. Ben köpeklerin itlaf edilmesine karşıyım. Neden karşısın? Sonuçta o da bir candır, o da şöyledir, o da böyledir. Arkadaşım o bir hayvan. Ona ahlaki anlam yükleyemezsin. Ona akli anlam yükleyemezsin. Eğer ona akli anlam yüklüyorsan bunu kuzuya da yükle, koyuna da yükle, ineğe de yükle, bütün hayvanlara yükle. Neden özellikle köpekler değerli oluyor? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Köpek kediyi boğmaya çalışıyor. İnsanlar köpeğin kafasına sopayla vurduklarında birileri hemen canhıraş bir şekilde köpeğe bu şekilde davranamazsınız diyor. Peki o can çekişen kedinin neden bir hakkı olmuyor? Ve sonra çocuklar işkenceyle öldürülüyorlar. Bu o kadar önemli olmuyor ama bir hayvanın öldürülmesi medyada çok fazla yer alabiliyor. Hayvanlara acı çektirmenin ahlaksızlık olduğu, merhametsizlik olduğu bütün kadim öğretimlerde yer alan bir şeydir zaten. Hayvan hakları çerçevesinde İslami anlayış e, kapsamında olaya yaklaşacak olursak İslam hayvanlara aşırı yük yüklenmemesi, hayvanların yemlerinin, sularının kesilmemesi, Hayvanların çok fazla çalıştırılmaması, yani onların birer canlı olduğunun göz önünde bulundurulması gerektiğini emrediyor. Ama bununla birlikte elbette ki hayvanlar birer mülktürler. Hayvanlar elbette ki insanların e, işlerinde çalışacaklardır. Yani ata bineceksiniz, eşeğe malzemenizi yükleyeceksiniz, e, tavuğu keseceksiniz, ineği keseceksiniz vesaire. Ancak onlara işkence yapmayacaksınız. Onlara haddinden fazla yük yüklemeyecek ve çok fazla onları zorlayacak şekilde çalıştırmayacaksınız. Hayvanlara gösterilmesi gereken özen budur. Onlara ahlaki anlam yükleyip onlar da sanki insanlar gibi bir mantık, bir inanç, bir düşünce sahibiymiş gibi onları kutsamak, Hindistan'da ineklerin kutsanması gibi, bu insanı sadece çöküşe götürür. Bugün Türkiye'de sokak köpeklerinin sebep oldukları vahşet bilinmekte, görülmekte. Ve genelde de garibanların çocuklarına saldırıyorlar. Çünkü zenginlerin çocukları, hayvanseverlerin çocukları ki genelde de zenginler bu rotada ilerliyorlar. Onların çocukları özel arabalarla okula gidiyor. Ama garibanların çocuklarına bu köpekler saldırıyorlar. Ve bu köpeklere dokunamıyorsunuz. Çünkü onlar insanlardan daha değerliler. Madem ki bunlar insanlardan daha değerliler, o zaman onları insanlardan koruyorsunuz da insanları neden onlardan korumuyorsunuz? O zaman kendi haline bırakın. İnsanlarla köpekleri kendi haline bırakın. Kim kimin hakkından gelebildiyse öyle olsun, eğer orman kanunları şekilde ilerleyecekse. Bunu da kabul etmiyorlar. İstedikleri şey insanların hayvanlara hizmet etmesi. Yani insanların hayvanlardan daha yüksek bir kapasiteye sahip olduğunu da kabul etmiyorlar. İnsanlarla hayvanların tamamen rahat bırakılmasını, yani kim kimin hakkından geldiyse o şekilde olsun, bunu da kabul etmiyorlar. Hayvanların itlaf edilmesini de kabul etmiyorlar. Peki neyi kabul ediyorlar? İnsanların hayvanlara hizmet etmesini kabul ediyorlar. Ve kendileri de muhtemelen evlerinde besledikleri hayvanlara çokça da işkence yapıyorlar. Sadece kalabalıkların önüne çıktıklarında hayvanları kutsayıp onlara yüksek bir değer atfettiklerini söylüyorlar. Nihayetinde hayvanlar insanlar için birer araçtır. Hayvanların mülk edinilmesinin, onların insanlar için araç olarak kullanılmasının, onların haklarının ihlali olduğu düşüncesi tamamen bir saçmalıktır.
Hayvanlara acı çektirmemek ahlaki bir ilkedir. Ancak postmodern anlayış dini de öldürdüğü için, ilahın varlığını da reddettiği için aslında ahlaki ilkeyi herhangi bir yere de temellendiremiyor. Fakat din ahlaki ilkeyi ilahın emriyle ilişkilendiriyor. Yani İslam anlayışı çerçevesinde hayvanlara acı çektirmemek, onlara zulmetmemek Allah'ın bir emridir. Dolayısıyla eğer hayvanlara zulmederseniz bunun hesabını Allah'a verirsiniz İlkesi söz konusudur. Fakat bu hiçbir şekilde hayvanların insanlardan daha değerli olduğu anlamına gelmiyor. Postmodernizm ilahın varlığını da reddettiği için hayvanlara hem ahlaki anlam yüklüyor hem de hem bir orman kanununu kabul ediyor. Çünkü radikal evrim çerçevesinde hareket ediyor. Yani eğer bir tanrı yoksa Dostoyevski'nin dediği gibi her şeye izin vardır. Hem tanrıyı reddetmekle her şeye izin vardır diyor. Aslında ahlakı reddediyor. Dinlerin ahlakını reddediyor. Bütün ilke haline gelmiş olan ahlaki belirlenimleri reddediyor. Ama olay köpeğe geldiğinde, hayvana geldiğinde, hayvan da o belli türlere, işte köpek gibi belli türlere geldiğinde bir anda ahlaktan söz etmeye başlıyor. Sen zaten ahlakı reddettin. Din, dini ahlakları reddettin, ideolojik ahlakları da reddettin. Postmodernizmin kendisi zaten ahlakı reddediyor. Sabit ilkeleri reddediyor. Ve dinler homoseksüelliğe karşı çıktığı için dinleri mahkum ediyorsun. Fakat olay köpeklere geldiğinde bir anda ahlaktan söz etmeye başlıyorsun. Fakat bu ahlakı herhangi bir e, aşkın güce de bağlayamıyorsun. Çünkü onu da reddediyorsun. Peki o zaman aşkın bir güç yoksa, bir ilah yoksa ve bir ahlak da yoksa sözünü ettiğin ahlak ne? Yani hayvan hakkı derken tam olarak neden söz ediyorsun? O hakkı kim belirledi? Eğer bir ilah yoksa, bir inanç yoksa hayvan hakkını kim belirledi? Normalde orman kanunlarını savunuyorsun. Hedonist, narsist bir karakteri aşılamaya çalışıyorsun insanlara. Şiddeti kitle iletişim araçları üzerinden sürekli pompalıyorsun. Ve dinlerin ahlaki ilkelerini öldürmek için elinden geleni yapıyorsun. Fakat olay köpeğe geldiğinde bir anda e, ahlaki söylemlerde bulunuyor, hayvanların haklarından söz etmeye başlıyorsun. Fakat hayvanları önemsediğin kadar da mazlum insanları önemsemiyorsun. Bugün Gazze'de çocuklar ölüyor. E, bu hiçbir şekilde önemli değil. Dünyanın birçok yerinde aslında bugün mazlum insanlara yığınla zulüm yapılıyor. Fakat bu köpek severler için bunların hiçbiri önemli değil. Önemli olan tek şey köpekler. Ve ahlak sadece onlarda geçerli. İnsan ilişkilerinde ahlakı reddediyor.
Günlük hayatta ahlakı reddediyor. Tüketimde ahlakı reddediyor. Gösterişte ahlakı reddediyor. İnancı zaten reddettiğin için inanç çerçevesinde de ahlakı reddediyor. Dini ahlakı da reddediyor. Fakat köpek söz konusu olduğunda, gösteriş için kullanılan hayvanlar söz konusu olduğunda bir anda ahlaktan ve e, haktan söz etmeye başlıyor. Şu açık ki günümüz hayvanseverliği yapılandırılmış endüstriye, kültürel bir endüstriye dayanmaktadır. Yapay bir gerçeklik inşa edilmiştir söylemler üzerine. Ve ne yazık ki günümüzün Müslüman olduğunu iddia eden cemaatleri, tarikatları işte ve diğer yapılanmaları hiçbiri bu inşa edilmiş yapay gerçekliklere karşı, bu söylemlere karşı herhangi bir çıkışta bulunmuyorlar. Hiçbiri ilahi gerçekliği ortaya koyabilecek bir söylemde de bulunmuyor. Sessizliğe bürünmüşler ve köpeklerin çocukları parçalamasını sadece izliyorlar. Fakat işte namazı, orucu falan sürekli hatırlatıyorlar. Sonuç olarak hayvanlar olgulardan, kavramlardan anlamazlar. Hayvanlarda merhamet de kimi noktalarda bulunur. Hayvanlar kendi yavrularına merhamet ederler. Ancak hayvanların aynı zamanda kendi yavrularını öldürdüklerine dair de belgeseller görürsünüz. Mesela zebralar, erkek zebralar yeni doğan erkek yavruları öldürürler. Mesela aslanlar yavrularını öldürüyorlar. Bir hayvan türünün başka bir hayvan türüne karşı da hiçbir şekilde merhametli olmadığını görüyorsunuz. Kurtlar kuzuları parçalıyorlar. İşte ayılar koyunları parçalıyorlar. Ve yine e, hayvanların farkındalıklarının olmadığını da biliyoruz. Örneğin aslanlar zebraları kovalıyorlar. Zebralar bir anda canhıraş bir şekilde koşmaya başlıyorlar. Aslanlar bir zebrayı yakalıyorlar ve onu öldürüp yemeye başlıyorlar. beş dakika geçmeden o zebranın e, diğer arkadaşları, o grupta bulunan diğer zebralar, arkadaşlarının hemen yan tarafta aslanlar tarafından yendiğini görüyorlar. Ancak gayet rahat, huzurlu bir şekilde otlarını yemeye devam ediyorlar. Hemen yanı başlarında arkadaşları öldürülmüş aslanlar tarafından yeniyor. Ancak onlar sanki hiçbir şey olmamış gibi otlamaya devam ediyorlar. Şimdi bu durumdaki bir varlığın hakkı ona işkence yapmamaktan ibaret olur. Onun dışında bu bir mülktür. Bu zaten var olduğunun farkında bile değildir. Fakat postmodern anlayış İnsana dair, ünsiyete dair, merhamete, fazilete ve adalete dair her şeyi öldürmüş, insanı beşer seviyesine indirmiş, daha doğrusu modernite insanı beşer seviyesine indirmişti. Postmodernite insanı beşeriyetin de altına, hayvan seviyesinin de altına indirmeye çalışmakta ve öyle görünüyor ki bu konuda da bazı başarılar göstermektedir.